Merhaba, bugün e, Metro Türkiye Coğrafi İşaretler Sorumlusu Doktor Enes Aslan'la coğrafi işaretler hakkında konuşacağız. Merhaba Enes Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İsmail Bey, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İsterseniz önce kısaca kendinizi tanıtın.
Tabii öncelikle böyle bir fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu vesileyle on dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte İstanbul Ticaret ve Zahire Borsası adıyla kurulan doksan yedinci kuruluş yıl dönümünüzü de bu borsanın da ilgili borsanızın e, tebrik etmek istiyorum. Sözlerime bu şekilde başlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle e, şu şekilde başlayabiliriz. E, ben tabii e, tabii son yıllarda İstanbul olsa da daha önce Ankara'da e, uzun yıllar ikamet ediyordum ve oralarda çeşitli çalışmalar içerisinde yer aldık. E, tabii burada özellikle e, fikri sınai mülkiyet hakları projeleri üzerine e, farklı çalışmalarımız oldu. İşte Ankara Ticaret Odası'nda Projeler ve Avrupa Birliği Müdürlüğü'nü e, kurucu ekibi içerisinde yer almıştım. Orada özellikle marka ve patent ofisinde, coğrafi işaretler odağında tabii birçok e, Ankara adına kazandırdığımız projeler oldu. E, onun haricinde tabii e, bu işin geçmişine bakacak olursak e, Amerika ve Malezya ülkelerinde e, özellikle çeşitli eğitimler aldım ve bu konuda e, aslında bugünkü projelerin temeli oraya dayanıyor biraz daha diyebilirim. E, Georgia Tech Üniversitesi'ndeki eğitim programları ve işte Malezya'da yine hakeza programlara katılarak e, bu işin e, arka planını biraz daha orada gerçekleştirmiş olduk. E, o süreçlerden sonra Türkiye'ye dönüşte Ankara'da Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin sosyal politikalarında doktora programını tamamladım ve e, arkasından da e, İstanbul'da şu an e, metroda coğrafi işaretler alanında e, çalışmalarımızı yürütüyoruz. Orada yönetici olarak e, çalışmalarımı, faaliyetlerimi sürdürüyorum.
Peki üstadım, e, coğrafi işaret deyince ne anlamalıyız?
E, aslında bu e, bir kimlik vurgusu diyebiliriz aslında ürünlerdeki. E, biz hani bugün aslında tüketici veya üretici boyutunda baktığımızda karşımızda e, hep bu ürünleri görüyoruz. E, işte çıktığınızda bir e, perakende bir şirkete gittiğinizde, perakende zincirinde veya işte en küçük yerde sokaktaki bir üreticiye kadar veya işte satış yapan yere kadar gittiğimizde aslında bu ürünler karşımıza her gün çıkıyor. Ama tabii e, biz bunu coğrafi işaret olarak hani kanundaki ifade ettiğimiz biçimde şunu söyleyebiliriz. E, aslında temel olarak e, belirli bir özgü, kendine özgü bir niteliği olan ürünler karşımıza çıkıyor. Yani yöre ismiyle bu ürünler e, karşı karşıya kalıyoruz. E, bunlar e, tabii e, belirli bir tescil boyutu oluyor. Hem Türkiye'de hem de işte ikinci aşama olarak Avrupa Komisyonu'ndaki Avrupa boyutu oluyor. E, burada aslında Bu tarafta e, özellikle hem Türkiye hem Avrupa neden önemli? Çünkü biz işte öncelikle ilk adım olarak burada tescilleri tamamlayarak Avrupa'daki varlığımızı aslında o tescillerle sürdürmeye çalışıyoruz. Çünkü bugün takdir edersiniz ki rekabet olarak dünyada ürün rekabeti çok ciddi manada bir potansiyeli olan bir taraf haline geldi. E, tabii çok ciddi bir ekonomik değer karşımıza çıkıyor. E, coğrafi işaretler pazarı bugün baktığımızda dünyada iki yüz milyar dolarlardan bahsediyoruz. Avrupa Komisyonu'ndaki, Avrupa Birliği'ndeki rakamlara baktığımızda bu pazar yetmiş yedi nokta bir milyar avroya kadar çıkıyor. Gerçekten büyük bir potansiyel var. Tabii ülkemizde bu ürünlere baktığımızda ise e, tabii üç bin potansiyel olduğu söyleniyor. Tabii yani bu noktada e, şu an e, yarısı civarında bir tescilli ve aday ürün olduğunu söyleyebiliriz. Bu artarak devam ediyor. Tabii bunun asıl meselesi ticari olarak bunun dönüştürülebilir tarafı olması. Tabii burada, e, tabii buyurun.
Yani yani üreticiden başlayarak toptancıya, perakendeciye ve tüketiciye ne gibi faydaları oluyor coğrafi işaretin?
Yani aslında şunu e, genel olarak şu çerçeveyi çizmek gerekiyor bugün. E, dünyada aslında e, bugün baktığımızda iki milyar insanın güvenli, besleyici ve yeterli gıdaya ulaşma noktasında bir sorun yaşadığını görüyoruz. Ve bu etkilenen insan sayısının aslında iki bin otuz yılına kadar sekiz yüz otuz sekiz yüz kırk milyona kadar ulaşacağı söyleniyor. Yani bu da dünya nüfusunun yüzde onu demek oluyor. Burada aslında her geçen gün belirli kaynaklar artık kıt hale geliyor. Yani sınırsız bir kaynak önümüzde yok. Ve bu sınırlı olan kaynakları biz nasıl daha iyi ve daha e, katma değerli olarak piyasaya sunabiliriz? Aslında bunun telaşında olmamız gerekiyor. E, tabii bu açıdan baktığımızda biraz daha pandeminin getirdiği bir e, bazı ekonomik koşullarla beraber aslında hem Türkiye'de hem dünyada e, bu ürünlere aslında artan bir talep olduğunu biz gözlemliyoruz aslında yaptığımız araştırmalarda. E, bu araştırmalarda şunu gözlemliyoruz. Mesela daha önce e, bu ürünlere olan e, talep e, işte yüzde otuzlar kırklar civarındayken bir anda yüzde yetmişlere seksenlere doğru çıkabildi ve bu hızlı bir e, süreç içerisinde merhale oldu. Aslında burada da eğer biz bu ürünleri doğru bir şekilde ortaya çıkarıp tescilleyerek ve katma değerli olarak bunların ambalajlarıyla, doğru bir tedarik zinciriyle ve e, doğru bir e, lojistik tarafının da güçlü olmasıyla beraber aslında biz bu ürünlere hem Türkiye içerisinde hem de ihracat yaptığımız pazarlara daha rahat ulaştırabilme potansiyelimiz olacağını görüyoruz. E, tabii bunun için el birliğiyle çalışmak gerekiyor. Tabii e, buna, o konsorsiyumları bu bakımdan oluşturuyoruz. Zaten birazdan onlardan da bahsederiz. E, bu işbirliğinin kurum kuruluşlar arasındaki güçlü olması e, tabii bu pazarın ve ticari motivasyonun daha hızlı ve efektif olarak gerçekleşmesini sağlayacaktır.
Peki hocam, ben gazetelerde bir şey okudum. Ee, Malatya kayısısıyla ilgili okuduğum bir haberde diyordu ki Malatya kayısısı coğrafi işaret alındıktan sonra değeri düştü.
Acaba burada stratejik bir hata mı yaptılar? Yani yapılması gerekenleri doğru mu e, takip etmediler? Neden böyle bir şey oldu?
Aslında onu e, şu şekilde söyleyebiliriz. Burada e, coğrafi işaret dediğimiz ekonomik, sosyal ve kültürel ve çevresel boyutları var. Burada aslında dört tane ana noktayı temellendirmemiz gerekiyor. Bunlar e, ürünün doğru bir ürün olması, stratejik bir ürün olması, özellikle coğrafi işaretin öne çıkarılacak ürünlerin. Diğer noktası iletişimin kuvvetli olması, bu marketing tarafı dediğimiz olay. E, fiyat, dağıtım ve katma değerli bir ürün ortaya çıkması. Aslında bu dörtlü beşli mekanizmayı bir arada oluşturabilirsek, E, o bakımdan önemli olduğunu söyledim. Bu da aslında Avrupa'da şu şekilde bakılıyor olaya. E, üretici ve tüketici boyutunda. Üretici boyutunda üreticiyi korumak çok önemli. Yani tüketici e, gittiği zaman bir e, satın aldığı bir yerden o ilgili ürünü e, gerçekten o ürün olup olmadığının garanti altına alınması gerekiyor. Bu bir taraf boyutu. Diğer tarafta ürün ürüne gittiği zaman tüketicinin o üründeki farklılığı ve o hikayeyi görmek ve göstermek gerekiyor aslında. Burada gerçekten ürünlerin hikayeleştirilmesi veya gerçekten arka planında e, güçlü bir duruşun olması diyoruz ya. Aslında bugün şunu söyleyebiliriz. Dünyada ben gözlemlediğim kadarıyla da e, birçok e, ülkeler yarış içerisinde. Aynı zamanda birçok şehirler de aslında yarış içerisinde. Ama artık şehirlerin markalaşması ülkelerin markalaşmasının önüne geçmeye başladı. Yani bu noktada şu ortaya çıkıyor. E, her şehir bazen ülkelerden daha güçlü bir potansiyel, potansiyele sahip olabiliyor. Mesela bugün İstanbul dediğimiz olgu veya dünyada Amerika'daki New York veya bir başka ülkedeki başka bir metropolitandan bahsettiğimizde bu karşı karşıya kaldığımız bir nokta olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bunun aslında bir de e, temellendirmesini iyi kurgulamamız gerekiyor. Yani şu şekilde e, biz e, coğrafi işaret nedir'i ve e, bundaki amacımız nedir'i e, bütün ilgili paydaşlarımıza iyi anlatmamız gerekiyor. Bu nedir? Kamu işin bir tarafında, devlet tarafı, bir tarafında Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin altındaki oda ve borsalarımız. Tabii bu konuda çok büyük destekleri oluyor. İlgili belediyelerin, Tarım Orman Müdürlüklerinin, Ticaret Müdürlüklerinin, Milli Eğitim Müdürlüklerinin, yani Ak Kültür ve Turizm tarafının ve müdürlüklerinin. Yani burada bu yönlü paydaşların bir arada olması güçlü ve diri tutacaktır bu süreci aslında.
Evet. Ee, söylediklerinizden anladığım kadarıyla coğrafi işareti almak birinci adım ama sonrasında da atılacak adımlar var ve bunların da doğru atılması durumunda katma değer sağlanabiliyor. Tüketici açısından da fayda sağlanabiliyor.
Evet. Aslında şu, yani biz mesela ilk Avrupa Birliği tarafında baktığımızda bin sekiz yüz seksen üçte Paris Sözleşmesi'ne e, ile başlıyor bu aslında coğrafi işaret tarafı. Uluslararası alanda coğrafi işaretlerin ilk korunması olarak diyebiliriz. Ancak bizim ülkemizde bu nokta artık kanunlaşma dediğimiz, yani Fikri ve Sınai Mülkiyet Hakları Kanunu'nun, Sınai Mülkiyet Kanunu ortaya çıkışı yirmi iki on iki iki bin on altı, yani yirmi iki Aralık iki bin on altı ile beraber resmi gazetede yayınlandı.
Aslında Avrupa'daki olan bu know-how'u biz biraz daha ülkemize bu noktada çekmemiz gerekiyor. Buradaki o cazibe merkezi dediğimiz noktayı burada da çekmemiz gerekiyor. Çünkü e, şunu da iyi anlatmamız gerektiğini ben çok görüyorum. Yurt dışındaki örneklerde yaşadım. İşte e, Yunanistan'a ait bir yoğurdun işte Amerika'da Greek yogurt olarak ortaya çıkması, ancak e, Türk yoğurdunun orada varlığını çok sürdürememe noktasında karşı karşıya kalabiliyor. O bakımdan bizim Avrupa Birliği tescillerimiz çok önemli dedik. İşte Amerika, Çin gibi e, ülkeler, e, Singapur gibi ülkeler, Avrupa Birliği gibi ülkeler birbirleriyle aslında bu coğrafi işaretler pazarını hem ihracat hem ithalat noktasında büyük bir pazar oluşturuyorlar. Mesela Avrupa Birliği'ne bakıyorsunuz, coğrafi işaretli ürünlerinin e, yarısına yakınını üç dört ülkeye gönderiyor. Bir tanesi A- A- Amerika Birleşik Devletleri, diğeri e, Çin, diğeri Singapur. Yani bu aslında büyük bir ticaretin olduğunu ortaya koyuyor. Yani biz de burada aslında karşılıklı tanıma anlaşmalarıyla beraber işte Çin'le olsun, diğer Avrupa Birliği ülkeleriyle olsun bu tanıma süreçlerini de devlet nezdinde de tabii ilerletmemiz çok önemli. Ama hakeza e, tabii bunun sivil toplum tarafı çok önemli, o da borsa tarafı çok önemli. Çünkü buradaki lobi çalışmalarıyla işte o yurt dışındaki Amerika'daki Yunan yoğurdu algısını Türk yoğurdu tarafına çevirebilme, işte o zaman biz gerçekten başarıya ulaşmış olacağız ve coğrafi işaret gerçekten o hak ettiği değeri ve o sürdürülebilirliği sağlamış olacak diye düşünüyorum.
Evet. Bir de biliyorsunuz Amerika'nın pazar lideri bir Türk. Greek yoğurtta.
Evet.
Hamdi Ulukaya Chobani yoğurtlarıyla orada e, aslında pazar lideri ama o bile e, istemeden de olsa o bir röportajında okumuştum. E, Greek yoğurt adı o diyor orada yani. O bir e, oturmuş bir şey. Aslında yoğurt Türk yoğurdu ama e, Yunan yoğurdu diye e, satışı yapan da pazar lideri de bir Türk, enteresan.
Evet.
Peki sizin Ankara'daki çalışmalarınızla ilgili de bilgi alabilir miyiz?
Evet. Tabii şöyle, tabii İstanbul ürünlerinden önce Ankara'da tabii Ticaret Odası'nda Ankara ürünleriyle ilgili çalışmalarımız olmuştu. Oradaki zirvenin altyapı çalışmalarını sağlamıştık. Bir Coğrafi İşaretler Zirvesi'nin. E, tabii Ankara'ya ait çok değerli ürünler var. Bugün hala devam ediyor çeşitli başvurular, tesciller. Tabii e, bu alandaki işte Ankara döneri, Ankara simidi, e, Ankara tavası, Erkeç pastırması gibi birçok ürün e, ortaya çıktı. E, tabii bu tip büyük şehirlerin özellikle Ankara, İstanbul gibi e, diğer e, Avrupa'daki şehirlerle rekabet edebilmesi için bu marka şehir algısının altını doldurması çok önemli. Yani biz aslında hani marka şehir ve marka projeleri aslında coğrafi işaret tarafından doldurabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu altı yere basan e, Avrupa'da kanunları olan, mesela şöyle düşünün, e, Avrupa Birliği'ndeki logolarla bizim logolarımız benzer aslında. Biz oradaki o temel aslında kanunları buraya da adapte etmeye başladık ve şu an o süreç devam ediyor. Mesela her birisi burada Nasıl menşe adı, mahreç işareti ve işte e, bir tarafı da tabii geleneksel ürün adı olarak dediğimiz coğrafi işaretler. Orayı da tabii temas etmemiz önemli. Mesela e, Avrupa'da da şu şekilde ortaya çıkıyor. P D O, P G I ve e, T S G, T S G olarak geçiyor. İşte Protected Designation of Origin dediğimiz menşe adı, e, Protected Geographical, Geographical Indications dediğimiz mahreç işareti ve Traditional Specialty Guaranteed olarak geçen e, geleneksel ürün adı. Yani bu üçlü algı bizim Türkiye'deki üçlüyü uyuşan bir pozisyonda. Bu önemli bir taraf. Bundan bahsedebiliriz. Tabii menşe, mahreç, geleneksel ürün adı nedir dediğimizde aslında şöyle bir soru ortaya çıkıyor. E, menşe dediğimiz aslında daha çok tarım ürünleri. Yani burada e, sadece o bölgede veya yörede, çünkü bunun da birkaç çeşidi var. Coğrafi işaret sadece bir çeşit bir e, anlam gelmiyor. E, orada şunu ifade edelim. E, menşe adı sadece o bölgedeki veya yöredeki ürünler, e, özellikle tarım ürünleri, işte Malatya kayısı az önce bahsettiğimiz onlardan bir tanesi veyahut da işte e, aklımıza işte Amasya'nın elması gibi diyebiliriz. Yani daha çok tarımsal ürünler, Finike'nin portakalı. E, mahreç işareti ise biraz daha e, ürünün işlemlerinden en az bir tanesi o bölgede olmak kaydıyla Türkiye'nin her yerinde üretilebilir. Örnek Antep baklavası. Siz Antep'in e, fıstığını almak kaydıyla, oradaki o ilgili şefi almak kaydıyla İstanbul'da da bu ürünü üretebiliyorsunuz. Bu biraz da iş yapış biçimine yönelik olan ürünler. Geleneksel ürün adı diye yeni çıkan bir taraf ise o da şu, e, son otuz yıl içerisinde geleneksel bir ürün ifade eden, biz hani az önce konuştuk ya, Türk döneri, işte e, ondan sonra Türk yoğurdu gibi ürünler aslında daha çok yöre bölge ismi başında olmayan ama gelenek, genel olarak ifade edebileceğimiz, dünyada var edebileceğimiz ürünlerden bahsediyoruz. Bu da geleneksel ürün adı. Bunlar aslında coğrafi işaretler tarafının e, sistematik altyapısı olarak karşımıza çıkıyor. E, burada tabii e, şuna da hani e, temas etmek önemli. E, tabii bugün ben şunu görüyorum. E, öncelikle biz hani yerel düşün, e, global hareket et düsturun hani e, ortaya çıkmasıyla aslında e, hem bu işte üreticilerin hem tüketicilerin hem buradaki e, mutfak tarafındaki şeflerimizin, e, birçok işte e, oda borsalarımızın e, bu düsturla hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani şu oluyor, e, biz aslında yerel ve lokalden kopmamamız gerekiyor ama pergenin diğer tarafında tabii sürekli dış tarafta e, tutmamız gerekiyor. Çünkü orada Türkiye'den farklı bir dönem bir dünya var. Yani o dünyada var olmanız için e, oralarda e, kendinizi var etmeniz gerekiyor aslında. Bu böyle bir şey karşımıza çıkan. O bakımdan e, oradaki pazarı ve oradaki bu e, enerjiyi e, kıymetli buluyorum. O bakımdan Türkiye'deki bu hani işbirliklerinin de e, yurt dışı ile olan işbirliklerinin de artarak devam etmesi gerektiğini vurguluyorum.
Evet, peki İstanbul'a gelelim. İstanbul'da pek e, sanki ürün yok gibi geliyor ama aslında var mı? Ne dersiniz?
Aslında İstanbul dediğimiz nokta e, kıtaların ve kültürlerin bir buluşma noktası aslında. Yani her döneminde bir dünya kenti İstanbul'a baktığımızda işte siyasi, kültürel, iktisadi bir merkez konumuna artık geliyor aslında İstanbul. E, yani e, muhteşem bir göz kamaştırıcı bir tarihten bahsediyoruz. E, bu tabii ki e, mutfak kültürüne de yansıyor baktığınızda. E, burada gıda ve gıda dışı ürünlerden bahsediyoruz aslında coğrafi işaret dediğimiz kavramlarda da. Tabii bu yarışın içerisinde İstanbul'un olması çok kıymetli olur. Çünkü buradaki potansiyel, e, buradaki gelen turist ve buradaki o ticaretin döngüsü Türkiye'deki coğrafi işaretler pazarının hak ettiği yere gelmesini sağlayacak. Bunu öyle görmemiz gerekiyor. Çünkü burada yapılacak bir adım bütün Türkiye'yi etkiliyor. Hatta dünyayı da etkileyecek bir noktaya geliyor. Çünkü buradaki bir ışık bütün ülkelerle olan ilişkilerde de pozitif bir etki bırakmış oluyor. Tabii bu noktada e, daha önceki mesela bazı kaynaklara baktığımızda İstanbul'da tabii çok büyük potansiyel var. Ya bugüne kadar tabii az sayıda tescil olmasına rağmen bundan sonra ben artacağını düşünüyorum. Tabii burada e, bu noktada İstanbul Konsorsiyumunu kurduk. E, bu önemli bir harekette. E, bu projeyle beraber tabii e, buradaki e, işte Ticaret Odası İstanbul'un, e, işin içerisinde Tarım Orman Müdürlüğü, Ticaret Müdürlüğü, işte ilgili işte üniversitenin, ondan sonra ilgili kooperatifin, işte ilgili Deniz Araştırmaları Vakfı'nın, ondan sonra ilgili borsamızın, tabii bu çok kıymetli gayretleri, çabaları, tabii bu bugünkü ürünler ve bundan sonra aslında yeni yapılacak ürünlerde de önemli bir merhale kat edeceğini ben düşünüyorum. Burada özellikle hani geçmişe baktığımızda İşte mesela İstanbul kültüründe tatlılar helvahane denilen e, bir e, yerde pişirilmekte ve burada mesela gül suyu ve bal ikram edilerek, mesela bu bir kültürün göstergesi aslında. Biz aslında coğrafi işaretlerde bunu yapıyoruz. Yani oradaki o hikayeyi ortaya çıkararak bugün nasıl bunun üretimi sağlanabilir ve bu üretimi sağlayarak bunun pazarlanması ve ihracatının nasıl daha geniş kitlelere ulaşılabilir. İşte bu o dediğiniz noktada da işte fiyat artışı, e, mesela Avrupa'da şunu görüyoruz. Avrupa'daki şu an son araştırmalara göre coğrafi işaret logolu olan bir ürünle olmayan bir ürün arasındaki yaklaşık ortalama iki buçuk katlık bir değer artışı var. Bu çok önemli bir gösterge bizim. Yani şu an aslında Avrupa bunu başarmış oluyor ve devam ediyor bu ürün değer artışına. İşte biz de Türkiye'de tam olarak ondan bahsedemeyiz şu an ama e, bu noktada Biz mesela e, her hani bu noktadaki e, gözlemlediğimiz işte metro tarafında da e, bu trend çok yüksek derecede artarak devam ediyor. Ürünün pazarlanması boyutu, e, bunun ihracatı boyutu. E, bu işte ilgili bütün kategorilerinde katkılarıyla tabii e, ciddi manada mesela bugün yüz yetmiş beşi aşan bir ürün sayısı rafta görüyorsunuz. Yani E, bu her geçen gün artıyor. Yani buradaki bu e, aslında hem tescil sürecinde hem işte pazarlanması noktasında ve ihracatı noktasındaki rekabet aslında iyi bir şey. Yani buradaki pazarı geliştiren, tüketicinin o istediği kaliteyi ortaya çıkarabileceği bir noktaya e, aslında e, kendinizi e, var edebiliyorsunuz. Mesela İstanbul tarafında devam edecek olursak işte Beykoz civarında önceden mesela mandıralar varmış. Çengelköy tarafında işte çeşitli bostanlar var. Mesela Çengelköy salatalığı dediğimiz nokta, orada mesela belediyeyle bir görüşmelerimiz olmuştu. E, orada onun çalışmalarını başlatmak için işte e, görüşüldü. İşte onun haricinde tabii birçok e, potansiyel ürünler var. Mesela boza dediğimiz işte aslında İstanbul'un alması gereken bir ürün. İşte zamanında Osmanlı ordusunun vazgeçilmez içeceklerinden bir tanesi. Burada kış aylarında özellikle Yeniçerilere dağıtılarak bu ürün hem sıcak hem de tok tutan bir ürün olarak karşımıza çıkıyor ve belirli bir tarihi var. İşte Kanlıca'nın yoğurdu diyoruz. Kanlıca semtine ait bir yoğurt. Bu mesela bir potansiyel bir üründür. Tabii bu gibi bütün ürünlere biz aslında bir potansiyel neler olabilir konuştuk, ortaya çıkardık ve şu an aslında Tarım Orman Müdürlüğü ve işte diğer ilgili paydaşlar la beraber şu an çalışmalar başladı. Ee, onun şu an altyapı çalışmaları oluyor. Tescil süreçlerinin içerisinde tabii başvuru belgeleri birçoğu hazırlandı sayılır. Ee, onları e, Türk Patent tarafına iletilecek. Onlar tamamlandıkça ve e, şu an onunla birlikte de işte buradaki ticari motivasyonun sağlanarak bu ürünlerin e, tüketiciyle buluşturulması. İşte o zaman katma değer dediğimiz ortaya çıkmış oluyor. E, işte burada mesela Şile'nin kestane balı geçen günlerde tescil aldı. Bu önemli bir taraf. İstanbul'un birkaç yine gıda ürünü var tescilli. İşte gıda dışında Şile bezi zamanında almıştı. Boğaz lüferine biz tabii burada konsorsiyumda başvurularını yaptık. Ee, ilk mesela balık ürünü Türkiye'deki. İşte geçen Celaliye bamyası için mesela bir başvuru yapılmış gibi böyle. Ee, İstanbul'da da aslında daha yeni yeni filizlenen bir şeyler var ama dediğim gibi arkadan çok güçlü bir başvuru silsilesi olacak. Şu an o çalışmaların içerisindeyiz. El birliğiyle bunun da artacağını düşünüyorum ve bunun ticari olarak dönüştürülebilme potansiyelini de çok yüksek görüyorum İstanbul'da.
E, aklıma hep takılan bir soru var, bunu sormak istiyorum. Bir ürünün coğrafi işaret başvurusu yapması için günümüzde tüketiliyor olması zorunluluk mu? Yani bir zamanlar bir tatlı türü varmış. Bunu biz belgelerde görüyoruz. İstanbul'a özgüymüş. O tatlı türü artık üretilmiyor. Ama bunu biz canlandırıp e, üretmek istiyoruz. Elimizde belgeler var. E, bu şekilde başvuru yapmak mümkün oluyor mu?
E, aslında şunu diyebiliriz, e, biz e, tabii tarihi kaynaklar çok önemli dediğiniz gibi e, buradaki bu ortaya çıkan noktada. Tabii mesela İstanbul tarafındaki Boğaz lüferi ürünleri gibi ürünlerde e, biz arka planda çok ciddi kaynaklar ortaya çıktı. İlgili İstanbul'daki tüm kütüphanelerde bu ortaya çıktı. İlgili üniversitelerle çalıştık. E, ilgili kuruluşlar burada destekledi. E, tabii bunu şu bakımdan önemli görüyorum. E, O dönem e, hangi kayıt olursa e, çıkarmamız gerekiyor bir şekilde. E, işte bununla ilgili yap, yazılan tezler varsa, işte çıkarılan kitaplar, resimler olabilir, bir festival olmuştur. Yani aklınıza ne geliyorsa buradaki kullanabileceğimiz argümanları biz ortaya çıkarıyoruz. Şu anda mesela İstanbul'un potansiyel ürünleriyle ilgili onu yapıyoruz. Şu an bütün ilçelerde bu ürünlerin bilgilerini top, toparlıyoruz. İl Tarım Müdürlüğü önceliğinde o tarafta. E, tabii bunu yaparken bugün bazı ürünler yok olması üretilmeyeceği anlamına gelmiyor. Tabii burada şunu da ön planda koymak gerekiyor. Sözlerin başında söylemiştim. Stratejik ürünler olması tabii çok önemli bir tarafta. Yani bunların stratejik bir ürün olması, bu potansiyel ürünlerin hangileri stratejikse onu bir adım öne çıkararak başlatmak, tüketiciyle o şekilde buluşturmak, ürünün hikayesinin daha kısa sürede başarıya ulaşmasını sağlıyor aslında. Yani burada orada öyle bir kıstastan bahsedebilirim. Ama tabii e, hepsi Türkiye'nin çok değerli ürünlerimiz, bunun farkındayız. E, Ama dediğim gibi orada e, hikayesini çok rahat hem yerli e, tüketicimize hem de yabancı tüketicilere anlatabileceğimiz, ilgi uyandıracak, burada bir dönüşü olabilecek ürünler e, bizim için kıymetli oluyor.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, oda ve borsalar, Anadolu'daki kasabalardaki, küçük kentlerdeki oda ve borsalar bu konuyla ilgili nasıl bir e, yol haritası çizmeli ve çalışmalı? Bazıları çok iyi e, işler yaptı, onlarca e, tescil aldı. Bazıları ise e, zenginlikleri olduğu halde çok başarılı olamadı. Belki harekete geçmedi, belki gözünde büyütüyor bu konuyu. E, bu kadar e, zor bir süreç midir bu?
Aslında biz bunu e, üreticiden tüketiciye kadar olan boyutuyla ele almak lazım. Yani oda borsalarda aslında e, Türkiye'de, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne bağlı bu ilgili kuruluşlar e, aslında e, direkt ticaretin içinde olan e, kuruluşlar. O bakımdan e, bu ticari döngüye e, etki edebilmeleri, pozitif manada geliştirmeleri çok önemli olarak görüyorum ben. E, bu da aslında şöyle, işte üretici boyutunda, işte üretici birlikleri, kooperatifler boyutundan başlayarak aslında oraları biraz daha güçlendirerek. Tabii orada e, şunu da e, farkına varmak lazım. Biz e, e, bir olmak ve diri olmanın çok önemli olduğunu görüyoruz. Yani bu konsorsiyumsal olan çalışmalarda da bunu mesela işte Kırklareli'nde Kıvırcık Kuzu Eti'nde yaptığımız o konsorsiyum Kırklareli paydaşlarını bir araya getirme fırsatı olmuştu. O da borsa ile ilgili o bölgedeki işte üniversite ve e, müdürlükleri, tarım müdürlüklerine. E, o bakımdan o aynı masa etrafında oturmak çok önemli. Burada bir dil birliği sağlamak önemli bu çalışmalarda. O çalışmalar, o el birliği sağlandıktan sonra zaten arkasından tesciller de geliyor. Arkasından e, burada e, ürün e, güzel ve e, hikayesi olan ambalajlarla ortaya çıkarak ve işte e, burada o birlik sağlanırsa zaten ne oluyor?
Bir arada olmanın o kültürüyle e, daha güçlü ve daha böyle hızlı bunu ticari tarafının dönüştürülebilir olmasını sağlıyor aslında. Tabii burada oda borsalar bu üyelerini bu konuda teşvik etmeleri çok önemli. İşte burada devlet tarafında tabii belirli bu konuda hem ihracat boyutunda bu konuda teşviklerin yapılması önemli veya bu ürünlerin üretilmesi noktasında e, belirli e, teşvikler, e, destekler önemli. E, bunları yaptığınız zaman işte üreticimiz de motive olmuş olacak. Burada pazarda e, dediğimiz o hani katma değerli o Avrupa Birliği'ndeki yapılan iki buçuk katı olan değer aslında burada da uygulanmış olacak. Yani biraz daha dediğim gibi bunları stratejik ürünlerle başlayacağız. Her ürün değerlidir ama bazı ürünler çok daha hızlı pazarda yerini buluyor. Onları ortaya çıkararak bence bu çarpan etkisiyle üç yüz altmış derece bir başarıyı elde etmiş olacağız. Bunu sadece bir sürdürülebilirlik projesi olarak algılamamak gerekiyor. Çünkü bugün şirketlerde veya işte kuruluşlarda sadece e, e, alsat yaparak mesela ticarette bu yeterli olmuyor. Artık siz e, marka değeri olan projelerle e, tabii bu sektördeki nitelikli insan gücüyle e, bunu e, bir şekilde e, başarmak gerekiyor ve hani onu e, sistematik olarak da bunun devamlılığını sağlamak lazım.
Peki, çok teşekkür ederim. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Sizlere de İstanbul Ticaret Borsası olarak e, böyle bir imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. İstanbul için el birliğiyle çalışmak dileğiyle.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.